Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'tayım'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Bonustan bir açık verdim. Ve şu an sesleri vay be, otomatikten bir e, şey geldi. Yani ne denir işte ona? Şey geldi ya. bir, üç, dört, beş, altı. Böyle bir şey değil. altı, yediye koy, sekize koy yani. Sen şunu al ve devam et. Hadi hadi hadi. Evet, bu benim neyse ya, söyleyeyim onu. Evet, bu seriyi benim <clears throat> ilk tamamlayacağım, tamamlamaya çalışacağım seri olacak. Minecraft'ta çok ilgileniyorum. Sev Minecraft'ı seviyoruz, izliyor. Minecraft'ı seviyor, YouTube'da izliyor. Ama şimdi Minecraft'ta e, Minecraft videosu çekiyor. <laughs> Böyle diyeyim ben. Hocam bazı modlar yükleyeceğim belki. Sonra tecrübe kullanabilirim. Tavsiye verirseniz çok sevinirim. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Tavsiyeleriniz ve istekleriniz benim için çok önemli. Bunları söyleyeyim yani. Bölümün sonunda zaten kapanış yapacağım yani. Başka bir şey yapmayacağım. Güzel bir kapanışım yok yani. Herkesin dediği gibi. E, neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mesela Ege'ninki gibi bir e, e, şey ne deniyor? O ne diyordu ya? İşte bugünlük bu kadar, hepinize hoşça kalın. E, neyse nasıl diyordu ya onu? İşte kapatanlar oldu. Neyse şöyle diyordu. Tam şöyle. Kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun. Mesela öyle diyordu. Ama ben öyle bir şey bulamadım. Bulur bulmaz ama kullanacağım da zaten elmasdan daha iyi bir şey yok ki. Şimdi dur dur buldum buldum. Cehenneminiz bol olsun. Böyle olsa çok iyi olur. Neyse, böyle yapmayacağım ama kapanış tabii ki de. Çünkü çok kötü bir şey.
Bok yaptım.
Ömer sus. Yeter ya. Evet, kardeşim odamı bastım. Yani odada kan sesleri şarıl şarıl akacaktır. Evet, kaç tane olmuş? kırk. Güzel. Hemen şimdiden bir skora ulaştık. <laughs> Neyse. <clears throat> Tavsiyeleriniz dediğim gibi benim için çok önemlidir. Tekrardan söyleyesim geldi ya. Ay, ilk videomda her şeyimi paylaşacağım. Hmm. Şuradan koyun bulmam lazım ve de zaten koyun görmüştüm ben.
Ben buradayım anne.
Koyun görmüştü. Onlara aha elma, vallahi elma. Buldum elmamı. Elma. Elma. Eleştirisi mane. Neyse, koyun bulayım.
Koyun. Evet, eğitici bir şey. K O Y U N.
Mesut geldi.
Koyun. Karşınızda bir Minecraft koyunu. Gel lan buraya, gel gel. Bak arkadaşlarını geberttim.
Abi. Mesut geldi abi.
Ömer sus. Tamam. Ee, meyve suyum gelmiş diyor ya. Yani şu oyu yünüm. Ha yün. Lapis lazuli. Hoşuma gidiyor.
Mesut geldi.
Ömer sus sus. Uf, şu an kafayı yedim ya. Ya. Evet, son gücümü buna kullandım ve evet kırk yedi. Güzel güzel ve güzel. Canım. Evet şurada nerede? Hadi koyabiliyor. Hayır. Allah'ım yarabbim. Ya Resulallah. Allah'ım yarabbim. Ya Rabbi sabır. Tüh ya Rabbi. Bir dakika, game mode açık mı diye bir bakacağım. Yani şaka şaka bakmayacağım. Game mode aç, açtım mı ki ya ben? Neyse. Game mode büyük ihtimal açık değil. Uf, kaç stack gelecek, hadi üç stack yeter valla bana. Evet, bir tane daha dört olsaydı sevinecektim yani. Allah Allah. Allah Allah. Şuraya koy. Balta işe yaramaz. Oo, balta şu an işe yarayacak şey benim için. Şunu al. Evet, hemen şuraya elime başlayayım. Şöyle bir manzara. Manzara da yok aslında ha. <laughs> Doğru düzgün manzara yok burada. üç dört bir iki üç dört. Hadi bak yardır. Yardır Furkan, haydi Furkan yardır. O ne? Ha, bir şey yokmuş. Ya şu villager, ya köyler bulsaydım ya. Köy bulsaydım iyiydi bak. Köyde yaşamak neresi kötü sizce? Hem boşu boşuna evde uğraşmazdık yani. Bence çok iyi olurdu. Çünkü yani ben bak yanlış yaptım da ama villager'lar çok iyi. Villager'larla alışverişe girebiliyorsunuz. Arada zümrüt satıyor mesela. Odun isteyen vardı, zümrüt veriyordu. Ben aldım. Sonra diğer üç artı üç. Sonra onlar da vardı. Bir tane zümrütüm vardı bak. Bir de eskiden. Eskiden video değil ama zümrütüm vardı. Verdim, elmas veriyordu ya. Çok garip. Zümrüt elmas. Böyle bir şey olabilir mi? Elmasa zümrüt olsaydı çok saçma olurdu zaten. Ama bence çok iyi yapmış. Çünkü ben aldım. Çok gerekliydi. üç tane elmas veriyordu. Benim de zaten dört elmasım vardı. Hayır hayır. Evet, sekiz tane elmasım vardı. dört diyorum işte, sekiz tane elmasım vardı. Onlarla bilin bakalım ne yaptım. Dum dum. Bütün setlerimi yaptım. Tabii yani üstlük değil yani. Koruma değil, zırh değil. Şey yaptım. Onu şuraya bir kapatayım. Hem şey yaptım. Ne denir ya ona? Allah bana ne be? Allah Allah. Şurayı kapat. Hayır. Yok be. Bitti sandım lan birden. Acaba kaçıncı dakikadayım? Dakika. on dakikalık ki kısa bir video olacak ama sizi eğlendireceğim.
Ama bu serinin ilk videosu biliyorsunuz. Hadi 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 daha hızlı yapmam lazım ve yetmedi ama ikinci var. İkinciyi unuttunuz. He, kunduz. Kunduz. Neyse bu zamanları bitirmek zaten bir hayli bir benim için uzun sürdü. Bir dakika. Kaç dakika olmuş? altı dakika. Güzel güzel. Hemen on altı dakika mı? Bip. <laughs> Neyse hemen şöyle çalışma masası yapayım. Kıyaslama. Ben kıyaslarım canım. Kıyaslama. Yani sesim kötü geliyor olabilir. Bu nedenle özür diliyorum. Kötü ses, kötü şeyler falan işte. Olursa sizden onlar için hepiniz e, teşekkür ediyorum diyeceğim ya. Aman işte özür diliyorum. Bunu dilemek zorundaydım. Şu hızlı koy. Hızlı koy. Hızlı koy. Hızlı koy. Ya da Allah'ım ya Rabbim. Allah Allah. Allah. Kır lan. Ay canım acıdı ya. Taş baltayla kum kırdım. Üzüldüm. Hemen şuradan kumlarımı alayım. Hadi giy giy giy. O. O zaman tutuyorum. yedi dakika. yedi dakika olmuş video.
Ee, hayır.
Beni, beni pusuya aldılar.
Orada.
Ha. Tamam. Baba gel e, yapınca bitiririm. Neyse. E, y, alt tarafı yapınca bitireceğim. Zaten yetmeyecek zaten. Ya. Çok az kaldı. Bitireyim de. Bir dakika o zaman şuraya da doldurayım. Kabımı yapayım bitireyim. Şurayı kırmam lazım. Neyse ilk bölümümü bitirmek üzereyim. İşte burada ben bir şey demiştim. Hatırladın mı? Dibit. Şu hadi hadi son hadi. Huy. Ee, e bugünlük bu kadar. Hepinize hoşça kalın. Kötü bir bitiriş oldu da neyse. Nasıl açılıyordu? Bitti.